Evet, bugün cumartesi dükkandayız. Bu hafta Thanksgiving haftasıydı. O yüzden çok bir şey çekemedim. Ya da çektiysem de haberim yok. En son bu sarı G7'de kalmıştık. Bu bitti. Buna malzemeyi koyduk. Gördüğünüz gibi Project Gamma'dan intake, mintake. Nima yardırdı. Ve bitti sonunda. Bunu şimdi biz devralacağız. Bunun kaplamasını sökeceğiz. Ben bir ince başladım kaplamasını sökmeye. Front bumper'ını aldım. Söktüm front bumper'ını. Buna şimdi ne yapılacak? Buna şimdi tune olacak. Tune eksik sadece şu an. Size içini falan da göstereyim. Kırmızı koltuklar falan yanıyor kanka. Tam genç arabası. Son kontrollerini yapıyor Nima. Arabayı çıkartacağız. Onun dışında dükkanda bir heyecan yok. Kapatıp gideceğiz yani. Derdimiz şu arabayı bitirmekti. Ben burada geçen gün koltuğumu, arabanın koltuğunu ve neyini bıraktım başka? Koltuğuyla front bumper'ını bıraktım. Burada şeyi söktüm işte. <clears throat> Kaplamasını. Kardeşim şimdi her şeyi tekrar topluyor. Ha bak. Bu şey yumurta sarısı. Sarıdan kurtuluyoruz. Bunu şimdi bir araya getiriyoruz. Tamponu bütün parçalarını sökmüştük. Buradaydı bütün parçaları. Bunları şimdi bir araya getiriyoruz. Bu da Jerry'nin arabası. Jerry kaza yapmıştı. Belki 2-3 aydır araba yatıyordu. Arabanın önü yoktu kanka. Ön kısmı yoktu yani arabanın. Bak fotoğraflarını bulursam buraya eklerim. Topladık arabayı. Kardeşim sigortadan gitti. Vossen de yapıştırdı. Bu da güzel araba. Hızlı mı? Bence hızlı değil ama seri. Yani. Çok iyi. Bak şimdi dükkanda neler oluyor. Sana onu göstereceğim. Dükkanda Corvette Z06 var şu an. Buna egzoz koyacağız. Bir de lowering springs.
Güzel malzeme. Gördün mü? Uyanınca böyle oluyorum işte. Görüyor musun?
Oh my God.
Gezinti. Şeylerini takmıştık. Süspansiyonlarını. KW's. Onları göstereyim. Çok geride kaldı. Şuradan göstereyim. KW'ları taktık. Şu an burada gezinmek çok zor amına.
Good stuff.
Yeah, right. Kardeşim. Takip et abi. Tam destek. Project Gamma. <clears throat> Şimdi bu da onun en yakın arkadaşı. O kardeşler zaten birlikte geldi buraya. Çok karanlık oldu. Şimdi buna da Nima gene yardırıyor.
What's up, man?
Şimdi buna da gene Project Gamma'dan takacağız abi. Aynı tarifi şimdi bu kardeşe de uygulayacağız. Bunun farları çok iyi. Bayılıyorum bu farlara.
Valvetronic. Komple egzoz. Şu mikrofonu böyle ağzımın içine sokayım, ses öyle güzel çıkıyor. Bak. Komple. Bir de netlesin. Oh mis gibi. Valvetronic'ten komple egzoz koyduk. Burada ne oluyor bilmiyorum. Burası boş geyik şu an. Arabayı düşürdüler, helal basık. Kesti iki ayları. Kanka. Başaran maşaran yok yani. Komple araba yerde. Traversi de kestik kanka. Anladın mı? Araba komple otursun diye.
I am what I'm doing to this car?
I need content. Yeah.
Fucking, I'm fucking riding the pussy on this M4, and we did the spark plugs as well.
Talk here, talk here. Yeah.
And next up is the oil change.
That's it.
That's it.
Thank you sir.
Thank you.
Kanka mikrofonu böyle tutacaksın ki ses güzel çıksın. Duydun, oil change yapacaklarmış. Valve cover'ı değiştirmişler. Bugün mavilerin günü. Fenerbahçe.
You didn't check it out? Check out the color change already on the titanium Valvetronic exhaust we did on the Z06. That's pretty pimping.
I'm gonna leave the Corvette keys on your desk. Oh, wait, wait. I'm gonna put these on your desk, the Corvette keys.
Here, let me go.
Yeah, I gotta head out because I got my appointment in a couple minutes.
All right, we'll give AK a quick startup.
Woo! Beklemiyorduk bunu. Araba büyük ihtimal soğuk. Ya da değildir ya, bir saattir. Nereye gitti geldi, fotoğraf çekimine gitti. Yeah, because it's cold.
These don't let they have rev limiters on them.
Ah. Okay, hold this.
We gotta get rid of this rev limiter for them. Yeah, we just need to, yeah.
What else?
This is the best car in here. You see that white one over there in the corner? That's like, you know, this speaks to our shop right here. This is what we do all day, every day. This is what we prefer to do all day, every day. Chevy Malibus.
GAD aldık. Kaplamasını söküyoruz. GAD bitti. Yan tarafta. Her şey takıldı. Bir tek tune kaldı işte. O da yapılacak.
Biz de burada Mr. Thomas'la birlikte kaplamasını söküyoruz. Bu sarı JD'yi komple söktük. Şimdi topluyoruz. Nima bumper'ını takıyor. Ben de şurada şeyden arta kalan yapıştırıcı izleri var mesela şuralarda. Tam böyle cornerlarda. Onları steamer'la çıkartmaya çalışıyorum. Şuralarda falan vardı. Bazı yerlerinde o kalanlar çıkmıyor. Onları temizlemeye çalışıyorum bir yandan. Mr. Thomas da burada şeylerini takıyor.
Bumper going in. We're gonna go ahead and get it installed, align it, and I think we should be good for right now so far.
Arabayla işimiz bitti. Fotoğrafsal.
Oh yes, perfect.
Fotoğrafsal mevzular. Ah, damn. Orada biraz darker mı yapsak şöyle? Görüyorsun çok mutlu. Dünya sikinde değil. Kanka ya. DJ burada. Motor. Kanka şu janta bak. Lan bu ne ya?
Oh, nice wheels. Nice color.
Dükkanda gördüğün gibi heyecan dorukta kanka. Az önce şeyi teslim ettik, o kaplamasını söktüğümüz sarı olanı. Şimdi bu M3'ü aldık içeriye. Bunu KW'den siparişleri var.
No, they're not KWs.
Ha?
They're not KWs.
What do you mean?
They're ST.
What do you mean?
Made by KW.
So?
They're not KWs. KWs are different.
So?
KWs are up here. No.
Blue F80.
But talk here. Yeah.
We're installing this coilover, ST coilover on this blue F80. Yeah.
What else we have?
That's about it.
You have to help me about this. You are the owner. All the owners are doing this.
We just finished this Kawasaki 400
Yeah.
for the front brake, rear brake, coolant flash, oil change, all the service.
And we're about to put the engine into this Bicura.
Where's my bumper?
<laughs> Apparently, his bumper got stolen. We have this 96 little Nissan truck. We're going to put a turbo engine into it right over here. And this ESS built supercharger Coyote is going to dyno this week. This one, we're upgrading turbo for this 550. I'm waiting the downpipe coming in, then we can put everything together. That one, we just did a crank hub, everything. Turbo upgrade, CTS hybrid turbo. It's ready for dyno. So we're going to finish it, put everything back together today, tomorrow, and direct send it to dyno. I'm going to tune it. So we did a lot on this car. This one, we're doing warranty job to swap the transmission. Yeah, and that's about it.